Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren. Bugün sizinle bir seri deneyeceğiz. Hangi seri deneyeceğiz? Farmasi'nin Aqua serisini deneyeceğiz. Bu seri yeni çıktı. Mayıs kataloğunda vardı. Hemen açıyorum. Bu serinin içerisinden neler çıkıyor? Bir adet temizleme jeli çıkıyor. Hemen açıyorum. Bir adet nemlendiricisi çıkıyor. Bir adet serum çıkıyor ve bir adet de göz kremi çıkıyor. Hemen bu seti incelemeye başlayalım. Bu arada eğer seti toplu olarak alırsanız böyle bir çanta da hediye geliyor. Ve bu çantanın kalitesi gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Bunu Mayıs e, farmasi alışverişinde bahsetmiştim size. Gerçekten çok sevdim. Bayağı kaliteli bir derisi var. Ben size dün akşam deneyimlemeye başladım ama temizleyicisini şu anda ilk defa kullandım. Temizleyicisini sevdim. Cildimi kurutmadan cildimi güzelce temizledi. Nemli yüzünüze elinizde köpürttüğünüz jeli uygulayarak güzelce yüzünüzü temizliyorsunuz. Ben gayet sevdim. E, normalde de hani eğer serinin içerisinde olmasaydı bile alacağım bir temizleyiciydi. Ben gayet memnun kaldım. Saçlarımı geri attım ve serinin geri kalanını deneyimleyeceğiz. Şimdi ilk olarak e, bu serumunu kullanacağız. Düşürüyordum. Bu arada ben e, seride herhangi bir tonik olmadığı için bu mineralli yüz spreyini kullandım tonik olarak yüzümde. Bunu da bir tanesini bitirdiğimi ve ikincisini aldım. Mayıs, Mayıs alışverişinde söylemiştim. Gene alışveriş videosunda bu, bunu alamamıştım ama bayağı yoğun bir formülü olduğundan bahsetmiştim. Hemen bunu da alıyorum. Ve elimde böyle ıslatarak daha sonra yüzüme uyguluyorum. Seri yoğun bir nem sağlamakla beraber asla e, ağırlık hissi bırakmıyor bence yüzünüzde. Ben gayet severek kullandım dün akşam. Hani tek bir kere kullandım ama ilk deneyimlerimden bahsediyorum. Şu anda size ne hissettiğimden bahsedeceğim aslında yüzümü uygularken. Evet, şu an cildime serumumu sürdük. Biraz bekliyorum. İlk olarak bu seri neyi vaat ediyor ve bu serinin içeriklerinde neler var onlardan bahsedelim isterseniz. İlk olarak hyaluronik asit var. Hyaluronik asit var. Sürekli bunu söylerken şaşırıyorum. O yüzden çok fazla tekrar etmemeye çalışıyorum aslında. E, hyaluronik asit biliyorsunuz ki ağırlığının neredeyse bin kata kadar nem tutabilme özelliğine sahip. O yüzden bu serinin aslında nem özelliğini en çok sağlayanlardan bir tanesi. O yüzden gayet güzel, etkili bir içerik. Daha sonra deniz suyu kompleksi var içinde. Aslında bu serinin daha böyle cildimizi ışıl ışıl yapması ve mineraller bakımından desteklemesini sağlayan içerik aslında. Biliyorsunuz ki deniz suyunun içeriğinde bol bol mineral var. Bu mineraller tabii ki cildimizde kullandığımız zaman çok güzel etkileri sağlıyor. Ve gerçekten cildinize muhteşem bir etki sağlıyor. Ve e, içerisinde amino asit kompleksleri var. Amino asit kompleksleri cilt bariyerini güçlendirerek cildinizin beslenmesine destek oluyor. E bu da tabii ki daha e, güçlü bir cilt bariyeri sağlıyor bize. E, durum böyle olunca aslına bakarsanız e, hyaluronik asitle cildimizi nemlendiriyoruz. Deniz suyu kompleksiyle, doğal kaynak suyumuzla da cildimizin beslenmesine ve mineral dengesinin oluşmasına yardımcı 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 oluyoruz. Amino asit kompleksleriyle de cilt bariyerimizin güçlendirmesine yardımcı oluyoruz. Baktığınız zaman aslında komple bir bakım yapmış oluyoruz. O yüzden ben bu seriyi çok sevdim. Daha önce alışveriş videomda bahsetmiştim cildimin bu sıra aşırı kuruduğunu. Ve gerçekten dün akşam bu seriyi kullandığım zaman sabah kalktığımda asla o cilt kuruluğum yoktu. O yüzden çok sevdim. Şimdi devam ediyorum. Bu arada e, aslına bakarsanız serumun çok hızlı emildiğini söylüyor. Ben size içeriğini anlatana kadar şu an cildimi tamamen serumu emdi. O yüzden sevdim. Şimdi hemen göz kremime geçiyorum. Ben genelde göz kremlerimi nemlendiricimden önce uyguladığım için o yüzden bu şekilde yapıyorum. Hani siz eğer farklı uyguluyorsanız tabii ki o size kalmış. Hemen açıyorum. Bayağı da güzel bir e, büyük bir e, göz kremi aslına bakarsanız. Hemen alıyorum. Yüzük parmağımızı uygulamamız en iyisi çünkü göz çevremiz çok daha hassas olduğu için e, ve en e, yumuşak dokunuşlu yapabileceğimiz parmaklarımız yüzük parmaklarımız. Tabii benim tırnaklarım biliyorsunuz için bazen kendimi yolabiliyorum. Bu benim problemim. Ama gayet güzel. Bu arada benim kullandığım bütün göz kremlerine baktığım zaman daha yoğun bir yapısı var e, bu kremin. Daha böyle e, dudak balmının daha hafif versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Bayağı yoğun. Aslına bakarsanız bu da e, göz çevremizin çok daha iyi nemlendirmesini sağlayacak olan bir adım. O yüzden ben bayağı sevdim bu özelliğini. Bu da göz altımızın daha kuru gözükmesini, daha yorgun gözükmesini engelleyecek. O yüzden gayet de güzel bir şekilde kullanabileceğiz. Ayrıca e, serideki bu göz kremi özel içeriği sayesinde daha canlı ve dolgun bir gözaltı sağladığından da bahsediyor. Bu arada ben e, gözaltı kremini göz üstümde <laughs> uygulamayı seviyorum. Genelde fazla göz kremi alıyorum. Ben birazcık e, gözüm doymuyor diyebilirim. Bir de göz kremi konusunda açıkçası hiç eli e, az bir insan değilim. Çünkü gözaltımı bolca nemlendirmeye çalışıyorum. Çünkü göz altlarım çok fazla mor biliyorsunuz. Sürekli söylüyorum videolarımda. O yüzden e, daha böyle nemlensin orası, nemli kalsın, kurumasın, daha az yorgun gözüksün ve daha az mor gözüksün diye. O yüzden böyle kullanmayı seviyorum. O yüzden bu kremi çok merak ediyorum. Bakalım zamanla yorumlarımı tekrar güncelleyeceğim bu arada. Genelde vloglarımda falan bahsetmeye çalışıyorum bunlardan. O yüzden kanalıma abone olup vloglarımdan da beni bu şekilde takip edebilirsiniz. Bu arada hepsini kutusunu sakladım. Normalde açtım kullandım ama tekrar yerine koydum. Videoda böyle daha kutularını gösterelim. Daha güzel bir görüntü olsun diye. Şimdi ise kremine geçiyorum. Hemen kremini açıyorum. Hemen alıyorum. Pıt pıt pıt. Saçlarımı geriye atıyorum. Aslına bakarsanız bu sürede neme dolmuş ve pürüzsüz bir cilt sağlıyor aslında. Sağlamayı hedefliyor aslında. Sağlıyor demeyeyim çünkü benim ilk gözüm evet bunu sağlayacak gibi duruyor. Ben ilk, ilk kullanımını çok beğendim. Ama şimdi kefil olmayayım yani size. Bence ilerleyen zamanlarda yorumlarımı güncellersem çok daha iyi olur. Ayrıca bir tane videomu da böyle e, ürünleri yorumluyorum. Bitenler videolarım işte bana, bana, bana abone olabilirsiniz.
Ve elimde kalan nemlendiricimi de boynuma sürerek nemlendirme işlemi bitiriyorum. Evet, benim seri hakkında yorumlarım bu şekildeydi. Ee, kısa bir video oldu ama genel olarak sadece seriyi anlatmak istedim. O yüzden biraz daha böyle e, bu sete özel bir video oldu. Hemen hızlıca yorumlarımdan bahsetmek gerekirse temizleyicisini gerçekten sevdim. Cildimi kurutmadan güzelce temizledi. O yüzden mutlaka kullanacağım ve sonrasında eğer seti almasam bile kullanacağım bir nemlendirici. Daha sonra yüz kremine geliyorum. Gerçekten cildimde pürüzsüz bir görünüm yarattı ve çok severek kullandım. İlk kullanımda da aynı şeyi hissetmiştim. Şu anda da yüzümde aynı şekilde hissediyorum. Sabah kalktığımda da yüzümde aynı şey vardı. O yüzden aslına bakarsanız günde iki kere kullandığınız zaman hemen etkisini görebileceğinizi düşündüğüm bir set. Ben bu kremi de çok fazla <laughs> ben bu kremi de çok sevdim. Daha sonra seruma geliyorum. Böyle hızlı emilecek bir e, formülü var. O yüzden gerçekten çok sevdim. Eğer rutininizi daha hızlı hale getirmek istiyorsanız o yüzden sizin kurtarıcınız olabilir. Hani serumun biraz daha emilmesini beklemek gerekiyor ya. Hemen emiliyor ve cilde hemen nem sağlıyor bence. Ben bunu da çok sevdim. Ve daha sonra en son olarak da göz kremine geliyorum. Göz kremini de çok sevdim. <laughs> Sürekli çok sevdim ama ben genel olarak seti sevdiğim için söylüyorum bunu. Göz kreminin yapısı birazcık daha yoğun ama bu asla göz çevrenize bir ağırlık yapmıyor ki ben biraz daha fazla ürün uygularım. O yüzden ağırlık yapmayan <laughs> ürünler bile bende bazen ağırlık yapabilirler. Ama bunda asla öyle bir şey yaşamadım. Güzelce göz çevremi nemlendirdi ve umuyorum ki ilerleyen zamanlarda seti düzenli kullanmaya devam ettiğim sürece o yorgun görüntümü daha canlı bir görünüm vereceğini düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda size bunlarla güncelleyeceğim. Dediğim gibi ben şu an bu seti aldım ve kullanmaya devam ediyorum. Gerçekten çok güzel şeyler vaat eden bir set ve benim şu an ilk gözlemlerim bu vaat ettiği şeyleri gerçekleşeceğine dair. Umarım gerçekten de böyle olur. İlerleyen zaman tekrar söyleyeceğim. Sürekli bunu söylüyorum, niye bilmiyorum. Hani biraz daha ürün yorumlamak açısından. Ben sadece size bu setle ilgili hem ilk izlenimimi hem ilk izlenimimi söylemek istedim hem de eğer merak ederseniz içeriğinde neler var, nasıl bir yapısı var diye. Eğer benim fikirlerime güveniyorsanız siz bir fikir olması adına bu videoyu çektim. O zaman videom bu kadarlık olsun. Ben tam kapanma süresince her gün video yükledim. Bir gün aksattım sadece. O da elimde olmayan sebeplerden dolayıydı. Ve ben bayram sonuna kadar video yüklemeye devam edeceğim. O yüzden kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanal bildirimini açmayı falan unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.